Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda En'am suresinin yüz yirmi beşinci ayeti kerimesine e, gelmiştik. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَٰلِكَ يَجْعَلُ اللّٰهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Evet, mealen Allah kimin hidayete ermesini isterse onun göğsünü İslam'a açar. Kimi saptırmak isterse sanki göğe yükseliyormuş gibi onun göğsünü dar ve sıkıntılı kılar. Allah iman etmeyenlerin üzerine kirliliği, azabı işte böyle yerleştirir. Femen öyleyse kim yurid isterse, evet kim isterse, kimin için? Allah, evet kimin neyini isterse ne olmasını, en, bakın bu en ne yapıyor? Mesini, yani mastarlaştırıyor. Yehdiyehu, hidayet etmesini, hidayet bulmasını, doğru yola gelmesini isterse Allah kimin ne yapar? Yeşrah, açar, genişletir. Neyi? Sadrahu, onun göğsünü. Neye açar? Lil İslami, İslam'a. Ve e, kimi e, ve men, kimi de yurid isterse ne yapmasını? En, bakın mesini, masını manası verecek. Yudillehu, e, evet saptırmasını, yani saptırmayı isterse kimi de ne yapar? Yec'al, kılar. Neyi? Sadrahu, onun göğsünü. Nasıl kılar? Dayyikan, dayyık yani dar e, kılar. E, haracen, sıkıntılı. Sanki nasıl? Keennema, sanki ne yapıyormuş gibi? Yassa'adu, yükseliyormuş gibi. Nerede veya nereye? E, fis semai, semada, gökte yükseliyormuş gibi. Böylece bakın kedalik, işte böyle e, kim e, koyar? Yec'alu, koyar, yerleştirir. Kim? Allah, Allah neyi? Er-ricse, kirliliği, azabı kimin üzerine? Ala e, ellezine, o kimselerin ne yapmayan? La yu'minun. Evet, iman etmeyen o kimselerin üzerine o ricsi, bakın rics neydi? Kirlilik, e, azap, onları bu şekilde bırakır.
yüz yirmi altıncı ayeti kerime ve hâzâ sırâtu rabbike müstakîmen kad fassalnel âyâti liqavmin yezzekkerûn. E, mealen işte bu Rabbinin dosdoğru yoludur. E, düşünüp öğüt alacak bir topluluk için ayetleri ayrıntılı e, açıkladık. E, peki kelime kelime irdeleyelim. Ve hâzâ işte bu e, nedir? Sıratı yoludur. Kimin? Rabbike. Rabbinin nasıl bir yol? Müstakimen. Dosdoğru bir yol. Ne yaptık? Kad. Bakın bu tekit için geliyor. Kesinlikle yani. Fassalna ayrıntılı açıkladık. Neyi? El ayati ayetleri. Kimler için? Li kavmin bir topluluk için. Onlar e, ne yapar? Yezzekkerun öğüt alırlar, e, hatırlarlar. E, ve e, yüz yirmi yedinci ayeti kerime lehum darus selami inde rabbihim ve huve veliyyuhum bima kanu ya'melun. E, onlar için Rableri katında esenlik yurdu vardır. Yaptıklarına karşılık onların velisi de e, odur. E, peki lehum onlar için vardır. Ne vardır? Daru yurdu. Ne yurdu? Esselam, selam yurdu. Esenlik yurdu. Nerede? İnde katında. Kimin? Rabbihim, e, Rableri katında. Ve kim? Ve huve o e, veliyuhum velileridir. Onların velileridir. Ne sebeple? Bima e, o şey sebebiyle. E, kanu oldukları, e, evet ne oldukları? Ya'melun e, yapmakta oldukları veya yapa geldikleri şeyler sebebiyle. Ve yüz yirmi yedinci ayeti kerime ve yevme yahşuruhum cemi'an ya ma'şerel cinni kad isteksertum minel insi ve kâle evliyâuhum minel insi Rabbena istemta'a ba'duna bi ba'din ve belagna ecelenellezî eccelte lena قَالَ النَّارُ مَثْوَاكُمْ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا اِلَّا مَا شَاءَ اللّٰهُ اِنَّ رَبَّكَ حَك۪يمٌ عَل۪يمٌ. Evet, mealen e, hepsini topladığı gün Allah, ey cin topluluğu siz insanlardan çokça faydalandınız der. İnsanlardan olan dostları da Rabbimiz birbirimizden yararlandık ve e, bize belirlediğin süreye ulaştık derler. Allah der ki ateş kalacağınız yerdir. Orada ebedi kalacaksınız. Allah'ın dilediği müstesna. Şüphesiz Rabbin hikmet sahibidir, e, bilendir.
Ee, evet, kelime kelime bakalım. Ee, ve yevme, o gün, nasıl bir gün? Yahşuruhum, e, hepsini toplar. Nasıl? Cemi'an, toplu olarak. Kime hitap eder? Ya ma'şera, ey topluluk. El cinni, ey cinler topluluğu. Kat, e, kesinlikle andolsun ne yaptınız? E, istekfertum, çokça faydalandınız, yararlandınız. Kimden? Minel insi, insanlardan. Sonra ne oldu? Ve kâle dedi. Kim? Evliyâuhum, onların dostları. Kimden dostları? Kimlerden? Minel insi, insanlardan. Ne dediler? Rabbena, Rabbimiz, istemta'a, faydalandı, yararlandı. Kim? Ba'duna, bir kısmımız. Kimden? Bir ba'dın, birbirinden, bir kısmından. Ee, evet. Ve sonra ne oldu? Ve belagna, ulaştık. Neye? Ecelena, ecelimize, süremize. Hangi ecel? Ellezî eccelte, senin belirlediğin. Kime? Lena, senin bizim için belirlediğin ecele ulaştık. Allah nedir? Kale. Allah dedi ki ennaru, ateş nedir? Methvâkum, barınağınızdır, e, kalış yerinizdir. Nasıl bir kalış? Halidine, ebedi olarak. E, nerede? Fiha, onda, içinde. İlla, ancak, ma, o şey, şa'e, dilediği. Kimin? Allahu, Allah'ın dilediği müstesna. Şüphesiz inne, şüphesiz Rabbin, e, bakın Rabbeke, senin Rabbin nasıldır? Hakimun, hikmet sahibidir. Alimun, hakkıyla e, bilendir. Ve yüz yirmi dokuzuncu ayeti kerime ve kezalike nuvelli ba'da'z zalimine ba'dan bima kanu yeksibun. E, ve e, işte böyle zalimlerin bazısını kazandıkları yüzünden diğerlerine musallat ederiz. Ve kezalike, işte böyle ne yaparız? Nüvelli, musallat ederiz. Başına getiririz. Kimi? Ba'da, bazısını. Kimlerden? Ez-zalimin, zalimlerden. Kime musallat ederiz? Ba'dan, bazılarına. Ne sebeple? Bima, sebebiyle ne yapmaları? Kânu, olmaları, yeksibun, kazanmakta, işlemekte olmaları sebebiyle. Ee, ve yüz otuzuncu ayeti kerime ya ma'şerel cinni vel insi elem ye'tikum rusulun minkum yekussûne aleykum âyâti ve yunzirunekum liqâ'e yevmikum hâzâ kâlû şehidnâ alâ enfusina ve garrethumul hayâtud dünya ve şehidû alâ enfusihim ennehum kânû kâfirin. Ey cin ve ins topluluğu, içinizden size ayetlerimi anlatan ve sizi bu gününüzle karşılaşma konusunda uyaran elçiler gelmedi mi? Onlar kendi aleyhimize şahitlik ettik derler. Dünya hayatı onları aldattı ve kendi aleyhlerine inkarcı olduklarına şahitlik ettiler.
Evet, ne, e, bakıyoruz kelimelere. Ya maaşere, ey topluluk. Hangi topluluk? El cinni vel insi. Ey cin ve ins topluluğu. Elem ye'tikum. Bakın bu elem soru için baştaki soru lem olumsuzluk gelmedi mi? Elem ye'tikum. E, kimler? Rusulün, elçiler. Nereden? Minkum, içinizden. Ne yapan elçiler? Yekussune, anlatan. Kime? Aleykum, size. Neyi? Ayati, ayetlerimi. Ve ne yapan? Ve yunzirunekum, ve sizi uyaran elçiler. Neye karşı? Liqa'e, karşılaşma, buluşmaya karşı. Yevmikum, sizin gününüzle. Hangi? Hâze, işte bu gününüzle. Karşılaşma konusunda ahiret günü, kıyamet günü ile ilgili sizi uyarmadılar mı? Anlatmadılar mı? E, kalu, dediler, ne dediler? Şehidna, şahitlik ettik. Kimin aleyhine? Ala enfusina, kendi nefislerimizin aleyhine. Ne oldu onlara? Ve garrathum. Evet, onları aldattı. Ney? El hayatu. Hayat. Hangi hayat? Et dünya. Dünya hayatı. Sonra ne yaptılar? Ve şehidu. Ve şahitlik ettiler. Kimin aleyhine? Ala enfusihim. Kendileri aleyhine. Ne üzerine? Ennehum, ki onlar e, kanu idiler. Ne idiler? Kafirin. Kafirler idiler. Yani kendilerinin kafir olduklarına dair aleyhlerinde şahitlik yaptılar. yüz otuz birinci ayet-i kerime. Zalike en lem yekun rabbuke muhlikel kura bi zulmin ve ehluha gafilun. Evet, bu böyledir. Çünkü Rabbin halkı gaflet içindeyken beldeleri zulümle helak edecek değildir. Evet, zalike işte bu en lem yekun olmamasındandır. Bakın bu lem olumsuzluk yapıyor. Ne olmamasından? Kimin? Rabbuke, Rabbinin ne edici? Mühlike, helak edici olmamasından. Kimleri? El kura, beldeleri, memleketleri. Bu kariyenin çoğulu. Ne ile helak edici? Bir zulmin, zulümle. Halkı nasılken ve ehluha, onun halkı gafilun, gafiller, habersizler iken e, helak edici olmamasındandır. Ve e, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.